Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Abdullah Keskin. Ee, bugün size e, sütte rengin önemi var mı? Ee, bir de Haleplerin renk modelleri nasıl olur? Yani kesim modelleri nasıl olur anlatacağım. Şimdi arkadaşlar elimizde bu tarz olanlara simental diyoruz. Simentale benzediği için simental diyoruz. Ee, arkadaşlar bakın, yüz beyaz, e, kulakları beyaz olabilir ya da aynı vücut rengine de uyumlu olabilir. Bir de ayaklarında beyazlıklar olur arkadaşlar. Karnın altında beyazlık olur. Kuyruk ucunda beyazlık olur genelde simentaller dediğimiz modellerde. Ee, yani yüzü beyaz olduktan sonra simental aslında da bu kombinasyon yakalandı mı daha güzel oluyor. Daha görüntüsü güzel oluyor. Çok arkadaş bunu tercih ediyor. Ee, şimdi arkadaşlar e, simental de bu renk olduğu zaman hemen simental olmuyor artık. Galat. Şimdi bakın arkadaşlar, Halep yapısı, tüy tamamen Halep, sırt sağlığı tamam, boyun yapısı tamam. Bir tek yüzü beyaz mesela. Burun kavisi az. Bunun daha şey olması lazım arkadaşlar. Bu kalın bacaklar daha biraz daha kalın olması lazım. Yani e, bunun e, tam şey olması için. Simental olması için. Yani simental tam et, etliktir arkadaşlar. Tam et, süt, e, süt, e, sütü de çok yağlı. Aynı simental ineğe çok benziyor arkadaşlar. Onun için simental deniliyor bunlara. Bunların vücut yapısı çok kalıplı oluyor. E, renkleri de bu şekilde olduğu için simental adı almışlar. E, bu bir modeldir arkadaşlar. Bu da Halep yani. Şimdi bu e, farklı bir şey, sadece rengi bu şekil olduğu için biz bunlara simental diyoruz. Ondan sonra e, halk arasında Şami adı verilen şu ağız tarzında olanlara da Şami adı verilir arkadaşlar. Bunlara da Şami diyoruz. Bunlar da Halep. Ama Şami deniliyor bunlara artık. E, bir tane daha yakalayalım. Bir dakika. Bir tane daha yakalayalım. Şunu, şunu da bir yakalayalım.
What the fuck?
Evet arkadaşlar, bir tane daha yakaladık böyle bir oğlağımızı. Arkadaşlar şunu da çek oğlum yakından. Şu da, bu da normal Halep dediğimiz. Bakın ağız yapısı neredeyse orantılı. Az bir şey bir fark ediyor. Ee, burun kavisli. Sırt sağlığı güzel. Bunların tüy yapısı biraz iyi değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, netice itibariyle tüyü bunun aynı şeyler gibi olması lazım. Az önceki simental adı verdiğimiz hayvan gibi olması lazımdı. Tabii bu zayıflıktan olabilir, bakımsızlıktan olabilir. Onu pek şey, de, şey demeyeceğiz. Arkadaşlar yüz rengi nasılsa aşağı yukarı e, küpe uçları da aynı oluyor. Bakın arkadaşlar, küpelerde de beyazlık var. Yani bu tarzlar e, bu şekilde e, şey Halep diye ayıra, yani Halep'in ayrılma sınıfları bunlardır. Başka işte bir sürü ırk çıkarmışlar şimdi. Onlara itibar etmeyin arkadaşlar. Hepsi zaten bir ırktır. E, hangisi denk gelirse hepsi de güzeldir. Birbirinden güzeldir. Yani hangisini tercih edebiliyorsanız daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bu denk gelen de var. Bazılarında imkanlar yok. İşte ilk denk gelen hayvan hangisi, elinize geçebilen hangi hayvan hangisi onu besleyin.
Ama onun dışında uydurma e, cinslere takılmayın. Öyle bir cins yok zaten. Bunlar hepsi bir ırktır. Ama bunun çenesi fazla olmuş. Onunkisi kısa olmuş. Bunun burun kavisi fazladır. Onunkisi biraz burun kavisi azdır. Bunun gözü beyazdır. Onun gözü mavidir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani onlar fazla şey e, nedir o? Yani onların içinde fazla bir farklılık yok. Ama işte dediğim gibi yani yüzde yüz Halep bulamadığımız için bu tarzlara gelmiş artık bunlar. Yüzde yüz Halep olması için yani yüzde yüz Halep, yani şu anda elimizde en yüzde yüz Halep bir tane var, onu yakalayayım. Evet arkadaşlar, yüzde yüz Halep olması gereken bu. Bunun rengi bu, bu şekil bu renk olduğu için değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani rengi alacalı da olabilirdi, şey de olabilirdi. Bakın arkadaşlar bunun göz rengi falan. Bunda da mesela kulak kısa. Yani illa bir yerden bir yerden patlak kalıyoruz. Niye? Çünkü dediğimiz gibi yüzde yüz Halep bulmak neredeyse imkansız. Ama şu hayvan diğer mukayeselere göre bu hepsinden iyi. Yani dudak yapıları daha büyük. İşte e, e, nasıl söyleyeyim? Sırt sağlığı falan güzel. Çebişimiz bayağı da güzel. Onu da satmıyoruz arkadaşlar şu ana kadar. Yani bunu kendi damızlığımızı yapacağız. Bir üç tane ana damızlık var bizde. Onları ayıracaklarımız. Tekemizi sahiplendiriyoruz. Normalde de daha kısmet olmadı. Karlardan dolayı falan birkaç kişi istiyor onu. Daha kısmet olmadı. Neyse şimdi e, Halep'te rengin önemi var mı? Onu da bir konuşalım. Arkadaşlar rengin hiçbir önemi yok. Ama şimdi mesela şöyle hayvanların takım olması hepsinden iyidir. Yani şöyle bir takımın tek rengi olması bir sürünün daha güzel olur. Ee, kırmızı olsa mesela şu tarz Halep rengi dediğimiz bu renk modeli olsa mesela hepsi tek bir kalem olsa daha şık durur. Sürünüz daha güzel olur. Daha e, zevk verir insana. Ama böyle karma olduğu zaman seven de var arkadaşlar. Karma seven de var. Ama e, mesela şöyle her hayvanın bir model olması, mesela adam bir simental yetiştiriyorsa hepsinin aynı renk olmasını ister. Ya da bir Holstein besliyorsa aynı renk olmasını ister. Ee, onun için e, renk bu, bu konuda e, gereklidir. Onun dışında hani rengin süt verimi ya da üçüzlük doğuracak ya da şunu yapacak ya da bunu yapacak. Öyle kafanıza yerleşmesin, öyle bir durum zaten yok. E mesela şu tarz bir tane hayvan vardı geçen sene bir arkadaşta. Müthiş bir verim alıyordu adam. E, dört kiloya yakın bir süt alıyordu. Hatta satmıyordu da yani. E şimdi bak kulakları beyaz, geri kalan siyah. Aynı hemen hemen yani bunu kaybe, onu kaybetseniz bunu bulursunuz. O şey, o tarz bir hayvandı. Ama e şimdi mesela yok bu adam bunun gibi bir tane arkadaşta bir tane elinde vardı mesela. O da iki kilo süt alıyordu mesela. Ee, örnek atalım şu tarz bir tane vardı. Üç buçuk kilo süt alıyordu. Yani fark şeydi, hatta şöyle bir tane sürü vardı. Ee, yirmi tane bir yerden aldık. Hepsini sahiplendirdik arkadaşlar. Bir hiç sağmadık hiçbirine. Direktmen aldık, sahiplendirdik. O zaman süt, sütlüydüler. Ve bir tane aralarında siyah vardı. Adam da hep morcuydu yani böyle şey, hmm, şey Halep rengi seviyordu.
Adam her aradığımızda işte abi hayvanlar nasıl oldu falan ya da hayvan takviyesi istiyordu vesaire. Adam diyor ki abi o siyah bana o siyah gibi hayvan bulun. Yani hepsi bir sürünün malı. E, rengi siyah diye değil aslında da. İşte o hayvan de genetiği, o da sorduk. Nedir bu hayvan? Dedi bu hepsinin anasıymış. Yani ondan sonra tekeleri hayvanları bozmaya başlamışlar. O siyah keçi onların morların anasıymış yani. İlk adam bir tane almış, bacısını almış. Zaten birini sahiplendirmedi iki ikiz kardeşlerden. üç dört sene yavrusunu ala ala on sekiz yirmi tane etmiş. Yani o da o hayvandı. dört beş yaşında bir hayvandı. Velhasıl üstüne de almıştı zaten. Yani demek istediğim e, renkle değil. O hayvan sütlüydü. Öbür e, kızları da sütlüydü. Yani torunları da sütlüydü. Ama ona yetişmiyordu yani. Bir de hayvan olgundu. Hani dört beş yaşındaki hayvan her zaman daha sütlü, daha verimli olur. Yani hayvan üçüncü yaşından sonra tam randıman vermeye başlar. üçüncü dördüncü yaşından sonra. Hatta şöyle söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. E, ikinci doğumdan sonra, yani çebişliği saymıyoruz. İkinci doğumdan sonra o şekil oluyor. E, velhasılı işte biz e, Halep'in yani renk e, bir şey hani bir artı eksi alamaz. Hani hatta geçen sene az önce şu, şu tuttuğum bir renkte bir tane vardı. Tabi biraz rengi daha değişikti. Ama beyaz siyahtı bir şekil. E, günde üç sağım sağıyorduk arkadaşlar. Biz üç gün kaldı bize. üç, üç kere sağdık. E, birine verdik. Orijinal Halep'te değildi, onu söyleyeyim yani. <coughs> Halep kırmasıydı. Hatta alırken de o olay için aldık. Üç kere sağlıyordu hayvan yani. Nedir? Genetiği sütlü yani o hayvanın. Yani sağ, sağımı da böyle az buz değil yani. Her sağımda iki kilo, üç kilo sağıyoruz, altı kilo süt veriyordu yani. Her sağım iki kilo. E şimdi arkadaşlar işte bunu e, renge bağlamak yanlış olur. Ama e, sürün rengi önemlidir mesela. Kimisi böyle gökler sever mesela. Kimisi şöyle alacalar sever. E, kimisi böyle e, Halep rengi sever. Siyahları fazla seveni pek rastlamadım. Çok azlar. Yani hayvan çok kaliteliyse siyah seviyorlar. Çok azlar yani, siyah seven pek yok. Şu allı sakarları çok seviyorlar arkadaşlar. Yani Türkiye geneli için konuşuyorum. Benim için Halepli önemli yani. Benim için rengin hiçbir önemi yok. Benim için Halepli önemli. Şu anda mesela şu sürüden en çok beğendiğim hayvanı soracak olsanız, mesela bunlar hepsi benim de. Bakın şu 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 tarzı seviyorum arkadaşlar. Bakın bu bir mesela. Hani ondan sonra bu oğlaklar için de söyleyeyim. Bak şu renk, bu benim hoşuma çok gidiyor. Halep olarak yani kalite olarak. Ee, şu da benim hoşuma gidiyor. Yalnız kulakları biraz bozuk çocuk. Yoksa o da güzel. Ama en çok sevdiğim o. Bir de e, şunun kesimi çok iyi. Yani hayvan her türlü. Bir de şu simenter adı verdiğimiz hayvan benim çok hoşuma gidiyor. Bunun tüy yapısı tamamen Halep arkadaşlar yani. Sırtı her şeyi Halep. Ee, ondan sonra hangisini söyleyelim? Başka da mesela onlar da hani bunlara göre kalite kalite düşmeye, düşmeye başlıyorlar mesela. Anlatmak istediğim konuyu anlamışsındır, anlamışsınızdır diye düşünüyorum. E, tabii gene de sorularınız olacaktır, yönlendirilecektir. E, geçen hafta Evet, geçen hafta şey Adem Korkmaz abi buradaydı. Onunla da bir röportaj yaptık, kanalında yayınlandı. Ee, onunla da biraz söyleşi yaptık. Kendi aralarımızda da konuştuk. İşte Halep'i biraz şey ettik yani tartışmasına girdik. Tekemizle beraber vardık. Belki izleyen arkadaşlar vardır. Bilemem. Ee, o arka, e, Adem abimiz de geldi. Zaten biz onunla yaklaşık üç dört senedir, e, pardon üç sene oldu mu? Yok. Yani üç sene oldu. üç senedir görüşüyoruz. Yani bu konuda e, yani arkadaşlığımız var. E, tabii birbirimize e, yani ben ona mal vermedim de e, müşterilerle görüştük. Bazılarına mal temin ettik. Velhasılı onunla da bir görüşme yaptık. İşte o hayvanın azlığından yakındı. O bizden çok çok önce başladı bu işlere. Biz tabii yani biz piyasaya girmemiz geç oldu, yoksa biz de belki onunla beraber başlamışızdır da. Ama o adam piyasada çoktandır var. İşte sorduk ettik. Ee, şeyi sordum arkadaşlar, en iyi Halep keçisi Türkiye'nin neresinde var? En iyisi Urfa'daymış arkadaşlar onun belirttiğine göre. Tabii ben her zaman söylüyorum, Türkiye'nin şu anda her yerinde iyi Halep var ama satmıyor, satmıyorlarsa sıkıntı orada, siz bulamazsınız yani. Yoksa yani göndermediğimiz hayvan yok yani, en iyisini de gönderdik. Ortasını da gönderdik. Türkiye'nin her tarafına Halep gönderdik arkadaşlar. Neyse. Bir de kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Daha videolarımızın kalitesi açısından e, uğraşıyoruz ona da. E, biliyoruz yani daha e, bazı ekipmanlar almamız gerektiğini de biliyoruz. Yani velhasılı anlatmak istediğim konu e, Halep keçisi süt verimini renk etkiler mi diye sorarsanız rengiyle alakası yok arkadaşlar. Genetiğiyle alakalıdır. E, işte dediğim gibi eğer hayvanda e, süt verme potansiyeli varsa süt verir. Bak, alacan yani bir bizzat tecrübe etmişiz. <coughs> Onun için anlatmak istediğim konu bu kadar arkadaşlar bugünlük. Yani bir de biz her zaman her videoda Halep nasıl oluru yani içine giriyoruz. Renklidir, şeyidir, tüyüdür falan. Onlar kafanızda yerleşsin diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Onları da göz ardı etmeyin. Videolarımı izledikçe onların mesela biz Halep keçisi nasıl olur paylaştık diye onların üstüne her zaman e, bazı yerlere katmaya çalışıyoruz. İşte farklı farklı hayvanlar. Hani çünkü bizim elimizdeki tarzı bulmak bulmayabilirsiniz de diğer tarzlardan da vazgeçmeyin, yani kaybetmeyin diye ona da uğraşıyoruz. Renkli renkli değişik değişik hayvanlar şey diyoruz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bakın. Ee, bunlar Halep olmasına Halep ama orijinal değil bakın. Orijinal şu duvar dibindeki olan, yani orijinal diyeceksek hani bunlar biraz fiyat pahalı diye, diye denilebilir. Şu, şu bu alacaoğlağımız, bunlar orijinal Halep arkadaşlar. Bunlar tabii fiyatları farklı olabiliyor. Ee, kalite olarak tamam ama süt verimleri yani bu e, şöyle bir şey söyleyeyim.
Bazılarında da sütsüz çıkabilir. Nasıl dediğim gibi bu şöyle şu tarzda zayıf hayvanlarda çıkabilir bir sene. Bakarsanız, toparlarsanız hayvanı <coughs> siz de ikinci doğumu yaparsa ya da sütlü alıp da doğurtursanız orada bakımı da çok güzel olursa bu hayvanlar iş yapar arkadaşlar. Ama e, bazıları da işte bakım her zaman iyidir. Velhasıl anlatmak istediğim konu uzatmayalım. Rengin süt, e, süte bir artısı eksisi yoktur. Ama işte renk tamamen yani şimdi Halep hepsi Halep bunların, renk takıntınız olmasın. Ama şimdi mesela en çok Türkiye genelinde seçilen Halep rengi denilen renk şu, şu renkler arkadaşlar. Şu renkler. Onun için gerisi size kalmış artık. Denk, denk getirirseniz, temin ederseniz alırsınız. Ha yok ben sütü için, Halepli için alıyorum derseniz hangi renk elinize geçerse düzgünü geçtikten sonra bir sıkıntı yok. <coughs> Arkadaşlar size bereketli günler diliyorum. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, bir de şunu <clears throat> e, mutlaka abone olma, olmanızı istiyoruz açıkçası. Evet, tekemizle buzağımız kapıştılar arkadaşlar. Bakalım inat mı yenecek, güç mü? Tamam, teke inatçı olduğunu herkes biliyor zaten. Bakalım inekte ne kadar inat olacak. Evet. Ona bu aralar çok karışıyor arkadaşlar. Onun için onu terbiye edecek büyük ihtimal. İneğimiz pes etti.